Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere komut istemiyle yani C M D ile nasıl disk biçimlendirebileceğinizi anlatacağım. Yapmamız gereken işlem C M D ekranını açmak ama yönetici olarak çalıştıracağız. Yönetici olarak çalıştır diyoruz ve böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Buraya disk part yazıyoruz. Enter'lıyoruz arkadaşlar. Ee, daha sonra list disk yazıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bilgisayardaki diskler yani hard disk ve U S B bellek görünüyor gördüğünüz gibi. Ee, buradan bize biçimlendireceğimiz diski yazmamızı istiyor. Ee, buradan select disk bir yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra clean yazıyoruz. Enter'lıyoruz tekrardan. Daha sonra create partition primary yazıyoruz. Enter'lıyoruz tekrardan. Buradan select party partition bir yazıyoruz tekrardan. Daha sonra format eşittir N T F S yazıyoruz ve enter'lıyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz burada tabii ki. Diskimiz formatlanıyor. Diskimizi göstereyim arkadaşlar. Şu an formatlanıyor gördüğünüz gibi. İçinde bir şeyler vardı. Burayı bekliyoruz biraz arkadaşlar. Artık ne kadar sürerse işlem devam ediyor arkadaşlar. İşlem devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzde doksan dokuz oldu. Birazdan bitecek. Ve yüzde yüz oldu arkadaşlar. Ee, daha sonra buraya, e, buraya arkadaşlar assign yazacağız. Daha sonra da exit yazacağız. Ve işlem bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diskimiz biçimlendirildi arkadaşlar. Bomboş. Ee, işlem bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde e, komut sistemiyle diskinizi kolay bir şekilde biçimlendirebilirsiniz. Tabi bu sizin e, zevkinize kalmış. Yani daha kolay bir şekilde de yapabilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.